Bir asker, yakında askere gideceğim için bir asker eğlencesi düzenledim. Ve aklıma böyle bir değişik fikir geldi. Babam abimle karar verdik biz buna. Köpük partisi. Hani genel asker eğlencelerinde hep silah sıkıldığı için millet hep rahatsız oluyordu. Hani durmuyordu, eğlenmiyordu. Biz de silah milah sıktırmadık. Çok güzel bir şekilde köpük partisi yaptık. Çok güzel bir şekilde eğlendik. Çok güzel bir gece geçirdik. 18 Ağustos Perşembe günü yola çıkacağım Sivas'a. Ben önceden çok kiloluydum. Ben 110 kiloydum. Sonra askere gitmek için zayıfladım. 92 kiloya düştüm. Yani vatan seven güzel bir insanlarız. Hani millet kilo alıyor gitmemek için 3 yıl bekliyor. Ben zayıfladım. Hani güzel bir şekilde de vatana görevimi yerine getirmek istiyorum.